Hepinize merhaba arkadaşlar. Bayağıdır video çekemiyorum. Biliyorsunuz eve masraf ettik filan. Neyse bir ağır bakım videosu çekeceğim. Ufaktan başlıyoruz. Şöyle bir hunim var. Annemin hunisi. Bunu yıkayıp eve götüreceğim. Burada benim alet edevatlar poşetin içinde. Arka fren hidrolü biraz az. Dot 4 var. Olur umarım. Ona bakacağım. Şöyle bir paket sipariş ettik. N11'den 320 liraya. Hadi be, nereye gitti? Şöyle yanında hediye elcik süngeri gönderdiler. Bunlar hediye gönderiyor. Bunlar manetlere takılıyor. Bunlar da direksiyona. Her neyse. Burada bir yağ filtresi var. Arka fren balatası, ön fren balatası. Bunun içinde hava filtresi var. Yeşil. Bir de sarısı vardı ama uyar diye tahmin ediyorum. Frenler değişecek. Bujiler. Bunların ikisi aynı, bir tanesi farklı. Biri şampiyon, diğeri NGK ikisi. Motul'ün 1040 3000 yağını göndermişler. Yani bunların 5100'ü 7100'ü var ama 3000'ini duymadım. Paketten böyle geldi. Yapabilecek bir şeyim yok. Neyse, bunların işte bir değişim yapacağız. Beni en çok zorlayacak şeyler hava filtresi. Bildiğiniz gibi bajajlarda hava filtresi deponun altında, sökülmesi biraz mesaretli, bayağı zor bir şey. Bir de bujiler. Bujilerin anahtarları farklı. İkisi aynı da biri farklı. Bunların anahtarları sıkıntı bende yok. Bir de sökmesi, depoyu söktükten sonra şey yapmak lazım. Sökmek lazım. Daha kolay olur diye tahmin ediyorum. Bir de bunu ben depoyu söktükten sonra benzin şamandırasını söküp balata spreyle temizleyeceğim. Şimdi zaten gidip balata spreyi alacağım. Benzin şamandırasını içinde filtre, ince ince filtre var. Onlar sanırsam tıkanmış zamanla kesiklik yapıyor. Onu bir söküp temizleyeceğim. Onu da söküp temizleyeceğim. Bir de rolanti sensörünü balata spreyi sıkıp temizleyeceğim. Öyle bir bakım videosu olacak. Gösterebildiğim yerine kadar gösterebileceğim size. Şimdi sadece zaten yağını değiştireceğim. Bir de ön arka balataları değiştireceğim. Süngerleri takarım. Yağ filtresini de değiştiririm. Yağını değiştiririm. Bujilerle balatalar, pardon, bujilerle hava filtresi kalıyor. Onları da bir ara bakacağız. Şimdilik bu kadar. Evet, elcikleri taktık arkadaşlar. Şöyle, şurası yırtıldı. Şuraya bant çektim. Kablo bandı. Şuradan da acıkın bir yırtıldı ama bir şey olmaz ondan.
Arka freni de önünü doldurdum. Biraz taşlı yerler hatta. Fazla doldurmuşum. Şöyle iki tane klipsi var arka fren balatasının. İşte balatalara geçtik. Eskiden şu olmadan önceden bir kere sökmüştüm de. Kolay çıkıyordu. Tabii bu çamurluk işi biraz bozuyor. Buradan ittirince bu pimi buradan çıkıyor. Paketi biraz açması sert arkadaşlar, zor açtım. Bu eski balatalar. Bunlar yeni. Takalım şimdi.
Evet millet, şimdi hatta bu çamurluğu sökmeden bunu sökemiyoruz, yani takamıyoruz. Biraz zorladım filan, hatta şöyle sıyırdım yırdım. Olmuyor. Şu şöyle ileri geri oynuyor. Şuradan görüyorsunuz. Şuradan ileri geri giriyor. Şöyle ileri ittiriyorsunuz. 2 dakikalık işi varmış. Bizi uğraştırdı, çamurluğu mamurluğu söktürdü bize. İçindeki bu baskı yapan aleti şöyle bastırırsanız bir şeyle içeri gitmesi açısından işiniz daha rahat olur. Şuradan da balatanın tırnağı oturduğuna bak. Şuradan görünüyor, görüyorsunuz. Tırnak oradan oturacak. Yoksa tutmaz. Düşer. Evet. Pimlerini de taktım. Klipslerini de taktım. Oturdu. Şimdi çamurluğu takacağız. Üstüne geri. Ben arka tamam arkadaşlar. Bunlar da eskileri. Bunlar yenileri. Takıyoruz şimdi bunları da. Evet millet. Önleri de değiştirdik. Çok sıkıntılı ya vallahi billahi. Çok çok uğraştım şu içindeki çift piston. Alttakini yapıyorsunuz da üstteki biraz sıkıntı. Bunda önde sıkıntı çıkarttı. Arkadakinde de bu sefer de iç sıkıntı çıkarttı. Şuralar biraz WD-40 var. WD-40 sıktım. Şuraya ve şuraya hafif iyi gitsin, çabuk gitsin gelsin diye. Rahat.
Tamam, şimdi önleri de arkaları değiştirdik. Şimdi yağ asmana geçtik. Eski balatalar kolay çıkıyor da yenileri çok zor giriyor. Çok yoruldum valla. Şimdi yağ filtresine geçeceğiz. Bugünlük bu kadar yeter, ondan sonra. Evet, yağ filtresini söktüm arkadaşlar. Görüyorsunuz yağ simsiyah. Bir de bana diyor yeni değiştir. Ulan yeni değiştiren yağ önceki satan sahibi. Yeni değişen yağ böyle mi olur simsiyah? Şuraya bak. Hava filtresine bak. Yağ filtresi. Yağ tıpasını sökemedik. Bir tane balata spreyi de aldım gidip. Bir tane lokma bulup yağ tıpasını sökeceğiz. Yağ filtresini söktük de. 18-19 yıldız gittik. Burada klimacı var. Klimacıdan aldık. Şunun içindeki süzgeçte bayağı bir mıknatısta çapak vardı. Temizledim. Balata spreyi almıştım. Nerede? Ya orada. Balata spreyiyle güzel temizledim. Taktık. Bayağı sıkmışlar önceki sahibi. Acık sıyırdı. Yalama oldu yani. Neyse bir dahakine ama bu tapayı değiştirmem lazım. Hem içindeki filtreyi hem de şu tıpadan, yağ tıpasından almam lazım. Bu yalama oluyor gitgide. Şimdi yağları dolduracağım. Öbür tarafı da kapattım. Filtresine taktım. İşimiz bitti.
Evet. Yaklaşık 1.300 yağ doldurdum arkadaşlar. Kalan yağ. Şuna eski yağı doldurdum. Bir de eski yağı şuna doldurdum. Bunları ben yağ toplama yerlerine verin. Sakın toprağa falan dökmeyin. Zinciri yağ alacağım. Şunu da giderim yağ toplama yerine veririm. Bizim burada sanayide var. İşte bunu da zinciri sürerim. Acık da buna koydum. Bu kadar. Şimdi yanında yağını değiştirdik. Bujilerle hava filtresi kaldı. Onları da tahminim işte ben buji anahtarı yok. Depoyu sökmem için lokma lazım. Lokma da yok. Motosikletçiye gidip 3-5 lira verip söktürüp taktıracağız. Yağ değişimi, balata değişimi bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Asmalı. Görüşmek üzere.